Merhaba arkadaşlar, ben İhsan Cegat Oyunun başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde size Minecraft bir yedi dört e, serveri kurmayı öğreteceğim. E, on beş tatil bildiğiniz gibi şu an. Tabi siz bu videoyu ne zaman seyredersiniz bilmiyorum. Ben çekeyim de siz seyret, takipçileri seyreder zaten. Her neyse, e, ilk yapmanız gereken Minecraft nokta net'e girmek. Ee, ben buradan login yapmayacağım. Çünkü login yapınca şuradaki download it here e, olmuyor. İşte her neyse ona tıklıyorsunuz. Oradan e, multiplayer server diyor. O multiplayer server'ın altında Minecraft Alter Server nokta bir nokta yedi nokta dört nokta exe var. Oha, ben o kadar uzun neden söyledim? Her neyse. Ee, ondan sonra ona tıklayın. O zaten indirecek. Benim bu ikinci indirişim, o yüzden şurada iki çıktı. <laughs> Yo, bu üçüncüydü, pardon. Arkadaşlar. Size göstermek istedim. Birinde sesim gelmedi. Birinde işte bir şey oldu. Şu an ben de hatırlamadım. Ee, susadım ben. Susadım. Şöyle kaldırayım birazcık. Çünkü su içeceğim. Sesim şu an azalmış olabilir. Tamamdır. Hemen bunu alıyorsunuz. Masa üstünüze lak diye bırakıyorsunuz. Şu iki olayını sileyim. Ee, sonra şuraya yeni bir klasör açın. Adını istediğiniz her şey koyabilirsiniz. Ben server kurmak, koymak istedim. Benim için daha iyi. Her neyse, hemen girelim içine. İşte burada. Bunu çift tıklayarak açıyoruz. Zaten biliyorsunuz ben neden söyledim ki çift tıklayarak açtığımızı. Ee, ben de biraz geç mi gelecek? Bakıyorum. Dur, şu bu dosyayı soru yerine kaldırayım. Ee, evet, ben de birazcık sonradan gelecek. Ben gelince videoyu başlatacağım. Ee, arkadaşlar geri döndüm. Ee, benim Exe'yi açmadı nedense. Onun yerine jar olanını indirdim. Bakın şurada altta jar. Eğer sizde de exe açılmazsa, ben de neden açılmadığını bilmiyorum. Ee, siz de Minecraft Server jarını indirebilirsiniz. O da aslında pek bir şey değiştirmiyor. Ben neden onu indirmedim ki en başta? Ee, bunu hemen atalım. Zaten ben önceden onu indirmişim bakın. <laughs> Bir yazıyor. Dur şunun ismini değiştireyim. Sevmiyorum ben öyle. Heh. Ee, bunu açıyoruz. Açılacak.
Sizle birlikte açacağız. Evet, açacağız bir ara. Şimdi ee, tabii bunu şöyle açacağım da açılmadı. Ee, evet arkadaşlar, ben bunu bir açayım. Açabilirsem açayım. Sonra geleyim. Ama açıldı galiba. Açılıyor gibi. Çünkü logs gel geldi. Durun şimdi. Açıldı. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran gelecek. Ee, files falan. <laughs> Oha, iki tane açıldı. Şunu kapa diyoruz. Kaparken de stop yazıp da kapatıyoruz. Başka türlü kapamıyoruz. Şuradan kapayalım. Deneyelim.
Ee, Buradan devam etmiyor.
Buradan devam etmiyor.
Buradaki de gerçek serverımızı devam yaptım.
Buradaki de gerçek serverımızı devam yaptım. Kapandı. Neyse, bir daha açıldı. Kafası karıştı biraz. Benim de kafam karıştı vallahi arkadaşlar. Ee, bu böyle gidecek yüzde yüze kadar. Tabii ben de yüzde yüze kadar hiçbir zaman gitmedi. Suyumu da içtim. Ee, evet, o öyle devam etsin. Ben de neyse, sen, o devam etsin. Boşverin. Ne ya? Ee, evet arkadaşlar, bu böyle oluyor. Sonra stop diyorsunuz. Slash stop da diyebilirsiniz. O fark etmiyor ya. Ee, bazı yerlerde slash stop diye görüyorum da o yüzden dedim. Yani. Ee, dur kapansın bir. Kapansana. Ee, her neyse. Buradan ee, bir saniye, ben bir geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, F on bire benim durdurma tuşum da F on bire basınca dosyadaysan dosyada büyümeye büyüyor falan böyle. Onun kafası karışık. Şu e, server properties dosyası olan var ya. Ben properties diyorum işte. Her neyse. Onu ben e, notepad ile açacağım. Siz normal metin belgesiyle falan. Metin belgesi ne ya? Metin belgesi ne yapayım? Her neyse işte onunla açabilirsiniz. Ee, şuradan e, bunun için hemen Hamachi'mize bakalım. Evet, Hamachi'm açık. Hamachi'ye bir de girebilseydik çok güzel olacaktı. Allah belini vermeye Bandicam. Hepsi Bandicam yüzünden arkadaşlar. Şöyle benim iki tane var.
Ee, hemen bir tane daha oluşturalım. Yeni bir ağ oluştur. Buraya geliyor. Ee, deneme server diyeyim. Ee, parolası kafanıza göre bir şey yapabilirsiniz. Ee, o fark etmez. Ya abi. Allah belanı. Ha? Deneme server üç diye bir şey oluşturdum. Aa, böyleymiş. Neyse tamam. Ee, arkadaşlarınız girerken de mevcut bir ağ katıl diyecek. Sonra deneme server üç yazıp altındaki parolaya da şifreyi şey yapıp girecek. Bu ağ size zaten oynuyorsunuz diyor. O yüzden girmez ama başka türlü girer. Yani arkadaşlarınız öyle girecek. Ee, şuradaki normalde daha değişik ama bende nedense böyle küçük bir şey çıkıyor. Neyse, normalde sizde yanında böyle slash işareti falan bir şeyler daha olur. Gelip sağ tıklayıp I P v dört adresini kopyala dersiniz siz. Ben sadece adresleri kopyala deyince zaten oluyor. Ee, server I P. Şuradaki server I P'ye e, yapıştırıyorsunuz. C T R L V yapıp veya işte yapıştır deyip her neyse. Ee, buradan sizin yapacağınız, ha, şu world'u anlatayım. Ee, mesela bu world şuradaki world'tür. Ee, şuradaki bu world yani direkt bu dünyaya girer. Ama siz işte mesela buraya bir Hunger Games server'ı attınız. Ee, işte world'u silmenize de gerek yok. Mesela Hunger Games server'ı burada klasörün adını yazıyorsunuz. Hunger Games diye mesela. Hunger Games V bir falan böyle bir şey yazıyorsunuz. Yani e, şuradaki klasörün adı mesela öyle olsun. Bir dakika, ha, değiştirelim. Hunger Games V bir yaptım. Ee, mesela şimdi artık bunu açacak. Zaten bunu açacaktı ama e, mesela artık bunun içinde şey var diyelim. Hunger Games server, Hunger Games haritası var diyelim. Hunger Games haritasını açacak. Ee, ilk normalde World'u açar direkt. Ee, zaten burada mesela Hunger Games V bir, burada da sadece World olsaydı, yani burada yazdığımız klasör burada olmasaydı direkt boş bir dünya oluşturacaktı. O da gene World olacaktı. Yani bir şey fark etmeyecekti. O yüzden siz işte olan bir şey yapın. Dikkat edin ona. Bu level seed'i ellemenize gerek yok. O şey e, lazım bir şey değil.
Zaten hiçbir zaman çalışmıyor. Online mode true diyor. Ne yaptım ben demin ya? Ee, true'yu silip e, onun yerine false yapın. Tabi e, şeyse e, arkadaşlarınız ve sizin premiumsa true kalabilir. Ama e, crack'li oynuyorsanız, çoğumuzun yaptığı gibi crack'li oynuyorsanız bu kesinlikle false olsun. Çünkü false yapınca herkes girebiliyor ama true yapınca sadece premiumlar girebiliyor. Ee, bunu bilmiyorum. P V P true, P V P P V P birbirinize vurabilme demek. Eğlenceli oluyor. True kalabilir. Çok güzel oluyor. Ben öyle kaç kişiyi öldürdüm. Ondan sonra bana kızdılar. İhanet ettiler. Bilgisayarınızın gücüne göre burasını ayarlayın işte. Ee, ben beş yapacağım. <laughs> Veya dört, dört, dört. dört iyidir. Çünkü e, büyük ihtimal bu serverda biz arkadaşlarla oynayacağız. Çünkü öbür kanalımız, yeni bir kanal oluşturdum da onda. Ve tabi bunda da oynarım. Ee, bu mod metot artık her neyse. Ee, bu da Hunger Games serverim mesela. Mesela. Şöyle bir gülücük dağıtayım da. <laughs> Ee, evet işte böyle yapıyorsunuz. Şu şu mesela sıfır var ya yani. O sıfır da game mode işte, zaten görüyorsunuz. Bu survival bir creative iki e, bak şimdi adventure modu işte. Sıfır kalsın. Ee, sonra bunu kaydedip çıkıyorsunuz. Sonra bakın burası böyle açık. Neyse, indir aşağı gitsin. Ee, sonra bu böyle oldu. Ondan sonra bunu açıyorsunuz. Evet, aa, açmadan önce bir şey daha gösterecektim. Her neyse, bir açılsın o. Veya o açılana kadar biz de şu Ops'a girelim. Bu Ops'a kesin yapmanız lazım. Yoksa yani problem çıkar. Ee, mesela benim nickim neydi? Benim nickim neydi ya? Heh. Light Slime. Ee, mesela hmm, başka nick. Heh. Bugra otuz bir sıfır yedi. Ee, Başka birinin daha aklıma geliyor da şimdi onunla konuşmuyoruz. Hiç uğraşamam onun ismini yazmakla. Ee, şöyle bir Polo Jojo yazsam. Nickini bilmiyorum. Ama ben Polo Jojo yazayım. Her neyse, mesela bunlar var. Ee, bunları kaydedip yine çıkıyorsunuz. Ee, bunu da bir stop diyelim. Sonra, çünkü tekrardan başlatmazsanız işiniz kötü oluyor. Ee, bilgisayarım birazcık yavaştı arkadaşlar, o yüzden. Ee, siz o sırada o çıkana kadar ben de şu whitelist'i anlatayım. Bu whitelist'i sakın dokunmayın. Bu e, belirli kişilerin girmesini sağlıyor. O yüzden kötü bir şey bence. Tabi e, serverda mesela sadece e, video çekmek için falan yapıyorsanız ve bir arkadaş, başka bir arkadaşınız, yani video videoda olmasını istemediğiniz bir arkadaşınız da I P biliyorsa girebilir. O yüzden whitelist'i kullanabilirsiniz mesela. O, o zaman olabilir. Ee, evet arkadaşlar, oldu mesela. Şu an serverımız açık. Şu online modu ne yaptı? True mu? Online mod true değil ki. Manyaklaştı bir an. Ee, e, mesela oyuna girince şu an op değil. Buradan direkt op e, slime yazıp mesela şu an ben op'um. Ee, mesela op Bugra otuz bir sıfır yedi deriz. O da op oldu. Sonra op deriz. Ee, Polo Jojo yazarız. O da op oldu. İşte böyle op yapın. Sonra game mode falan değiştirebilir bunlar ama dikkat edin. Sadece size özel bir serversa sadece siz kendinizi op yapın. Başka kimseye op yapmayın. <laughs> Sonra sizi üstünüzde deneyebilirler her şeyi. Evet, şu an serverımız açık. Şu I P giren herkes şu I P'yi giren herkes girebilir. Tabi şey e, şu an benim bilgis bu bilgisayarım, şu an kullandığım bilgisayar e, açmadığı için Minecraft'i size gösteremiyorum <laughs> girip girmediğini. Ama olmazsa bana söyleyin. Ee, ben oldurtururum. <laughs> Oldurtururum ne ya? <laughs> Her neyse. Ee, stop yazıp server'ı kapatayım. Stopping server. Kapan lan işte, kapan, iki saat uğraştırıyorsun bizi. Ben nasıl konuştum öyle? Her neyse, şunu bir, bir daha bakacağım. Ben gerçekten true mu yaptım orada?
Çok merak ediyorum. Nerede o? Online mod, online mod, false. False işte lan. Manyak. Manyak. Her neyse. Dediğim gibi e, whitelist'i dokunmayın. Şu banned players'ta işte e, kimse, mesela ben buraya e, Bugra otuz bir sıfır yedi yazarsam e, ve bunu kaydedip çıkarsam bu on iki ile bir daha giremez server'a. Tabii ki de kaydetme. Bu I Ps'te I P C oluyor herhalde, onu bilmiyorum. Ee, bilmiyorum. Ya direkt o server şeyinden banned Bugra otuz bir sıfır yedi falan yazarsanız zaten banlanır. Oyunun içinden, eğer opsanız oyunun içinden de yapabilirsiniz bunu. Her neyse. İstediğiniz haritaları falan buraya atarsınız. Sonra server properties'e gelip oraya yazarsınız ismini. Orası açılır. Ben bir ara öyle yapıyordum. Ee, her neyse arkadaşlar. Bu bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.